Şimdi Cuma günü yayınımızda biliyorsunuz Esra gelmişti, Ali Bey'in kızı. Sonrasında Damla cinayetiyle ilgili çok önemli gelişmeler var. Damla'nın babasıyla ilgili o dönem yaptığı bir şeyle ilgili çok önemli bir ihbar aldık. Bununla ilgili çok önemli bir detay var ve aynı zamanda Damla'nın otopsi raporunu inceledim. Bu da sonrasında hocalarımızla da bazı detayları konuşacağız. Yani bir şeyler konuşuyoruz. Yani tüylerim, o otopsi raporunu inceledim ya. Yani bir vahşet, yani sadece bunu istismar öldürdü diyerek değerlendirebileceğimiz bir şey değil. Bütün o detayları konuşacağız. Birazdan Esra burada. Ali Bey'in bir hafif rahatsızlığı olduğu için gelemedi. Biliyorsunuz Ali Bey buraya iki kadın beni dolandırdı evlilik vaadiyle diye gelmişti. Kızı cuma günü geldi Esra'da babam beni dolandırdı diyerekten geldi. Babam biraz rahatsızlandı, gelemedi Esra.
Yalandan rahatsızlanmıştır Esra abla. Bütün olayları yalan yere anlatıp burada bütün Türkiye'yi yok beni dolandırdı, yok beni kandırdı, yok şöyle yaptı deyip de ben şu dün buradan çıktıktan beri benim telefonlarım kilitlendi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve herkes beni tehdit üstüne tehdit ediyor.
Seni tehdit ediyor. Kim tehdit ediyor?
Evet, babamın tarafları ve bu kadın beni dolandırdı diye birebir benim telefonuma ulaştı.
Kim dolandırdı diyorlar.
Mehtap abla ve Mehtap'tan sonra 24 yaşındaki olan bir kız da bağlandı benimle ve sürekli yok işte benim elimde bir yığın çıplak fotoğraflar var.
Evet. Hı hı.
İşte sen eğer
Kimin çıplak fotoğrafıymış?
Mehtap'ın bir de diğer kızın ben diyor, evet babam demiş ki senin elinde çıplak fotoğraflarım var.
Babam mı çekmiş bunları?
Eğer benimle birlikte olmazsan ben bunları yayınlayacağım. Ondan sonracığıma benim bir sürü beni 1,5'tan beri arayıp eğer o yayına çıkarsan çocuğunla birlikte öleceksin.
Söyledi.
Sokağa çıkamayacaksın. Ve ben şu anda tehdit üzerine tehdit alıyorum. Babamın tarafları.
Sana bunu kim <coughs> tehdit ediyor bu yayına çıkarsan bir daha çocuğun?
Babamın tarafları.
Babanın tarafları seni tehdit ediyorlar.
Yani evet, evet.
Biliyorsunuz Esra o gün Esra yayına geldiğinde babam bize o kadınlara para verdi ama bize hiç bakmadı. Bizi bıraktı. Sonrasında eve bir kadın getirdi. Getirdiği kadın evliydi. Evli kadını getirdi. Bizi evden kovdu. Sonra annemle o kadını bir arada yaşamaya zorladı. Sonra o kadınla, Cevriye'ydi değil mi kadın adı?
Cavidan.
Cavidan.
Hı hı.
Cavidan'la birlikte olurken bana videosunu çektirdi babam dedi.
Evet, doğrudur.
Doğrudur. Üstüne üstelik ve ben şöyle onun içinde çok büyük olaylarla yaşadım. Hala da yaşıyorum.
Ve Cavidan'ın kocası, yani babasının getirdiği kadının kocası Esra'nın iddiasına göre Esra'yı 10 yaşında kaçırıp benim karım olacaksın dedi.
Beni kaçırdı. Evet, doğrudur.
Değil mi?
Doğrudur.
Böyle iddiaları vardı. Bu arada erkek kardeşin Esra hattımızdaymış.
Evet.
Erhan mıydı adını bir daha söyle.
Ersin.
Ersin.
Hı hı.
Ersin Bey.
Efendim?
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ne söylemek istersin Ersin Bey? Esra Hanım'ın bir sürü iddiaları var. Babanız şu an rahatsızlandığı için gelemedi. Siz de söylemek istersiniz.
Hastanede kendisi.
Evet. Buyurun Ersin Bey.
Şimdi Esra, sizin de adınız Esra galiba.
Evet, benim de adım Esra.
Esra abla şunu söyleyeyim. Ablamın bazı söylediği konular doğru. Bazıları yalan. Ama hani ablamın akıl sağlığı fazla yerinde olmadığı için söyledikleri doğru.
Ersin yalan söyleme. Yalan söyleme ablacığım. Doğruları anlat.
Söyledikleri doğru. Tamam, doğruları söylüyorum zaten. Ben şu anda cezaevinden arıyorum zaten.
Aa, cezaevinden arıyorsunuz Ersin Bey.
Evet.
Evet, evet.
Siz neden cezaevindesiniz?
Ablamla beraber biz sokakta kalırken üzerimize paravan şirket kurdular. Ablamın eski kocası.
Ya.
Ablanızın eski, Esra Hanım'ın eski kocası mı kurdu bunu?
Hayır.
Evet.
Hayır Esra abla.
Peki babanızla alakası var mı bu durumun?
Vardır.
Ya bizi işte sokağa attığı için babamın da alakası var.
Babanız sokağa attı. Peki babanızın kaçırdığı kadının eşi Esra'yı kaçırdı mı 10 yaşında?
Allah Esra abla sana şunu söyleyeyim. Ben yalan söylemeyeyim. Benim haberim yoktu. Ben daha yeni öğrendim.
Yeni öğrendiniz, haberiniz yoktu. Peki babanız nasıl bir adam?
Evet.
Babanız size bakmaz mıydı Ersin Bey?
Ya fazla babalık görevini yapmadı. Ben sadece onu söyleyeyim.
Hı hı. Babanız hep başka kadını kaçırdı mı? Biliyor muydunuz bunu?
Yok. Bir Cavidan vardı işte, onu biliyorum ben.
Evet, o da evliymiş. Evliyken kaçırdı.
Evet, evet.
Hı hı.
Esra ablacığım bir şey sorabilir miyim kardeşime?
Peki.
Bir de Esra abla senden tek bir şey istiyorum. Ben şimdi 2,5 hafta sonra izine geleceğim.
Evet.
İzine geldiğimde sizin yanınıza gelsem yüz yüze bir konuşma şansımız var mı?
Tabii gel gel konuşalım Ersin. Gelsin.
Ersin'cim ablacığım sana bir şey sorabilir miyim?
Hı, söyle, dinliyorum.
Şimdi sen beni telefonla arayıp abla 24 yaşındaki bir kızla birlikteliği oldu ve sonrasında abla ben evleneceğim ne diyorsun diye bana sormuştun.
Hı hı. Hı hı.
Ben de sana ne dedim? Ablacığım.
Hı hı.
Dedin, evleneceğim dedin ve biz aramızda söz takacağız dedin.
Tamam.
Ve senin benim akrabalarım sana ne dedi? Kesinlikle Ersin bu konuya girme. Bununla dedi yuva kuramazsın. Madem babanla böyle bir şeyi olduysa. Bunu kanaat etmesini istiyorum
Tamam bak ben de sana bir
Evet.
Esra abla.
şey diyorum.
Hayır. Şimdi bu konu başka bir konu. Asıl buradan hani Ersin'in anlatması gereken.
O kız işte dolandırdığı kızın şeyi.
Evet. Peki sen dedin ya babam beni yani babam bizi dolandırılmamıza sebep oldu ve onun yüzünden.
Evet doğru, şirketten dolayı.
Ama şimdi diyor ki senin eski eşin yaptı diyor.
Hayır, eski eşimle hiç alakası yok.
Ersin.
Hiç alakası yok.
Esra abla. Esra abla.
Baban mı eski eşi mi yaptı Esra'nın?
Esra abla ben sana kısaca söyleyeyim, fazla da uzatmayayım. Ablamın ben halı sahada çalışıyordum daha önceden.
Evet.
Ben halı sahadan ayrıldıktan sonra ablamın yanına gittim. Esenyurt'ta kalıyorlardı bu eski kocasıyla.
Evet.
İşte benim de okuma yazmam olmadığı için dediler ki gel size dedi sigortalı iş ayarlayalım. O da ben de inandım. İşte ondan sonra bu durumlar oldu, cezaevine girdim.
Ersin yalan söyleme. Yalan söyleme.
Peki şu olmuş olabilir.
Peki
Eski eşim bir şirket açtırmış olabilir ama baban da bir şirket açtırdı mı size?
Evet, evet açtırdı.
Yani eski eşi yaptı.
babanın açtırdığı bir şirket var mı Ersin Bey?
Ama babadan bahsetmiyor ki canım. Yani eski eşi yapmış olabilir. Babası da açtı mı yani? Onu da öğrenmek istiyorum.
Babam bana kendi birebir git dedi. Aç dedi. Ne güzel dedi, dışarıda kalacağına bir evin olsun, bir yerin olsun, paran olur dedi.
Hayır. Ersin ama yalan söylüyor olarak söylüyor.
Esra abla.
Yani babanın bu işle alakası yok mu Ersin?
Esra abla ben sana şunu söyleyeyim. Ben telefonda sana söylemeyeyim. Ben 2,5 hafta sonra izine geleceğim. Seninle yüz yüze konuşsak.
Hayır şimdi de söyle. Tamam onu konuşacağız da Ersin şimdi seni cezaevinde zor arıyorsun zaten. Söyle babanın bu şirket açmayla alakası var mı?
Yok.
Yok.
Yok diyor hala ya.
Yok abla.
Yok diyor ya.
Yani senin cezaevinde olmanın sebebi baban değil o zaman.
Değil ama sadece babalık görevini yapmadığı için biz bu durumlardayız. Sadece onu söyleyeyim.
Tamam.
Aa, nene.
Bak şimdi baba şey yansıdı, babaanne de hattımıza. Ersin 2,5 hafta sonra gel, senle bir konuşalım, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey yani isteyeceklerim var. Telefonda söylemeyeyim, yüz yüze söyleyeyim.
Olur tamam. Tamam.
Tamam ablam.
Tamam geçmiş olsun Ersin, görüşürüz. Şimdi babaannen hattımız, bak babaanne ekranda yanında, Okan Sayan var yanında muhabirimiz.
Ben babaannemle konuşmak istemiyorum Esra abla. Bana babaannelik mi yapmış bu zamana kadar?
Merhabalar Esra Hanım. Şu anda Emine teyze ile beraberiz. Ali Bey'in annesi.
Emine Hanım hoş geldin yayınımıza.
Yalan söylüyor, yalan söyle. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Neneciğim ben yalan mı söylüyorum nene?
Hoş bulduk ya. Ya, yalan söylersin, senin söyledilerin hep yalan. Mahallede, ortalıkta geze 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 iftiralar atıyor, baban da orada yatıyor hastanede.
Ben mi iftira attım?
Yalan, yalan, yalan.
Ben mi iftira? Niye o zaman ben senin kapına geldiğimde, ben kapıdan geldiğimde, kapıcı dairesinde oturduğunda senin burada yerin yok.
Senin yüzün. Benim kapıma geldin miydi bana bağırırdı, kötü sözler, ben
Sen benim torunum değilsin.
Bir dakika aynı anda hiç anlamıyorum.
koymam onu evime koymam.
Bir dur.
Benim evim yok ki koyayım.
Emine anne, Emine Hanım.
Bir yüzünü dön de bir ağzını yüzünü göreyim. Emine Hanım, bir yüzünü dönsene bana.
Esra.
Benim başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım bak.
Hemen başım ağrıyor.
Başın mı ağrıyor?
Başım, ben hastayım,
Hemen başım
Tamam.
tansiyon hastasıyım ben.
ağrıyor.
Hayır, başın ağrısın. Sen birazcık Okan döndürsene, hiç göremiyorum teyzemizi ya.
Beni dinle de bak, bak.
Tamam.
Ben var ya, ben hastayım, hiç uğraşamam ondan. Bütün yalan söyle.
Tamam Emine teyze, ne yalan?
Anladım, yalan söyle.
Tamam, ben yalan söyleyeyim, siz doğru söyleyin o zaman neneciğim.
Yalan, onun dediklerine hiç inanma.
Ben yalancıyım.
Hangi söyledikleri yalan?
Ben bu zamana kadar
Her söylediler hep yalan. Anladın mı?
Hangileri yalan? Emine Hanım bana bir söyle.
O kaçan da kocaya
Bak dinle, Esra'nı dinle.
19 yaşındaydı.
Bekle.
He.
Tamam Esra'ya niye kızgınsın Emine Hanım?
O kaçtı 19 yaşında değil ki, 10 yaşında ben Esra'nın, Cahide'nin kocası kaçırdı. Yalan, yalan.
Ha, Cahide'nin kocası kaçırmadı mı?
Esra'ya neden kızgınsın?
Ya o da yalanların yüzünden kızgınım.
Cahide'nin... Söyle Esra.
yalanların yüzünden mi kızgınsın neneciğim?
Yalan, yalan söylüyor.
Niye o zaman beni evime gelip de mahalleme gelip de bana Ali Orakçı'nın evi nerede deyip de benim arkama...
Heh. Ben onun evine gitmedim.
Bir dakika neneciğim, bir dur.
Yalan, onun evi yoktu ki, evi yok.
Bir dur nene, bir dur.
Tamam.
Dur.
Ben uğraşamam onları, kapat tamam.
Değil mi? Uğraşamazsınız değil mi? Ben böyle mağdur olup da sokaklara beni atıp da sokağın ortasında beni dövüp işte sen benim torunum değilsin. Elime 5 kuruş para gönderip git kızım buradan. Sen torunumun başını yaktın deyip beni kapı dışarı attınız.
Benim maaşım yok ki sana para veren. Benim maaşım yok ki ben ona para verem. Hep yalan, ben onlarla uğraşamam, kapat evlat.
<laughs>
Evet tabii.
Kapat ben
Tabii.
Emine Hanım, ben
Tabii.
ondan Türkiye uğraşamam.
sadece şu konuyu konuşacağım. Bir dakika Okan. Emine Hanım, şu konuyu konuşmak istiyorum.
Efendim.
Sen hani bu birini kaçırdı ya senin oğlun.
Tamam. Evet. Evet.
Ali birini kaçırdı ya, Cavidan'ı.
He.
Cavidan'ın kocası Esra'yı kaçırmış.
Evet.
10 yaşındayken.
Kaçırtmadık, günahın da bu. Yalan söyle, yalan söyle.
Kaçırmadı mı?
Yalan.
O zaman
3 ay yanında tutmuş.
Ben 90 yaşına gideyim, yalan.
Emine teyze bak, yüzünü bir göstersene, bir azıcık dönsene şu yüzünü göreyim,
Yalan, o yalan. Efendim.
göstermez Esra abla, göstermez.
güzel bir yüzü var. Bir dakika bir dur.
Ben
Bir döndürsene Okan.
Ümriye gittim geldim, bizim göster demem. Ben Ümriye gittim geldim, bizim göster demem.
Göstermeyeceksin mi?
Hayır, ben Ümriye gittim geldim, göster demem.
Göstermeyeceksin. Tamam. O zaman şunu söyleyeyim. Senin Esra'nın kaçırıldığına ilgili şeyler yalan olarak söylüyorsun sen.
Yalan değil.
Günahın da boynuma ne yalan, onlar hep söz yalan.
Tamam neneciğim, sen doğrucu ol, ben yalancı olayım.
Yalan söyle. Öyle değil ki para ala sizden para.
<laughs> Peki Emine Hanım, Esra neden evden gitti?
Anladın mı? Yalan.
Neden evden gitti?
Efendim.
Bak şimdi bu dedi ona ki cingene alacağım. Babası dedi ki alma. Telli duvarlı. Bu sefer kaçtı gitti. 18 yaşında kaçtı geçti gitti. 19 yaşında.
Peki yani sizin istemediğiniz biriyle mi kaçtı?
He, kaçtı. İmza.
Evet.
İmza ondan bütün bastı. Ersin içer.
Peki sonrasında Esra'nın doğan çocuğunu evlatlık mı verdiniz?
Evet o anasının ikisi 10 milyara 10 milyara verdi.
Aa,
10 milyara verdi, sattı yediler.
10 milyara mı?
At hiç.
Yalan atma nene burada.
10 milyon.
Anladın mı?
Babam kendisi Cavidan'la yaşarken.
Evlatlık verdi. Evlatlık verdi, evlatlık, evlatlık verdi.
Hayır bak nene bir dakika bir dakika bir dakika.
Ya çocuk verildi yani.
Hayır, ben babamın evindeyken
Buna dediler ki çık içerisi.
Bir dakika ay.
Bak çık içerisi, sen bunu bakar mısın?
Cavidan'la ev tuttular. Ev tuttular o
Bir dakika aynı anda bir öyle
Bakamam dedi, evlatlık verdi.
beni konuşturmuyor ki.
bir dakika anlamıyorum.
Bir dinle, bir dinle.
Emine Hanım, bebeği 10.000 TL'yi Esra annesiyle birlikte sattı mı?
Hayır. Hayır, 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 hayır. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Bir Emine söylese sonra sen.
Bak şimdi bak, oradan çıkıydılar ya.
Evet.
Oradan çıkıydı dedi buna hükümet bakar mısın? Bakamam dedi. He, bakamam dedi. O evlatlık verdi, sattı yediler.
Peki tamam, ben 10 milyarı.
Sattı parayı yedi. Bir dakika Esra, ben şimdi sana ya aynı
Kime evlatlık verdi peki?
Bir zengine ben ne bileyim, ben tanımam bilmem.
anda bir saniye. Esra, şimdi ben sana soracağım.
He.
Bebeğin nerede şu an?
Esra abla, bebeğim 10 milyara satılmadı. Ben şöyle söyleyeyim.
Bebeğin nerede? Önce onu cevapla.
İlk önce Bakırköy Çocuk Esirgeme Kurumu'nda orada kalıyordu, bahçeli evler. Oradan almışlar, başka bir aileye vermişler. Ben de babamın evinde kaldığımda küçük Cennet Tepe üstünde ben babamın evinde doğum yaptığımda beni aldılar. Mecbur anneme vermedikleri için babama verdiler. Ve ben orada yaşamaya başladım. Ama benim evlatlık olarak gitti Esra abla.
Esra, bebek nerede şu an? Evlatlık verildi.
Verildi. Çünkü kurum olarak verildi.
Niye senin kocan var ama?
Hayır, kocam benden ayrıldı. Çünkü bu olay...
Evli miydin sen?
Evet, evliydim, ayrıldı. Bu olaylardan dolayı 19 yaşında evlendim, 20 yaşında anne oldum Esra abla.
Kaç yaşındaydın? 20 yaşında anne oldun.
Evet.
Peki kim bebeğine evlatlık vermek istedi?
Benim babam kendisi birebir aradı kaldığım kadın konuk evini ve Esra abla bir dakika.
Hayır, Zülbiye'nin ikisi verdi.
Ve şöyle bir şey. Sonrasında benim çocuğumu hani o gün demiştim ya size, koltuktan koltuğa sıvırıp da ben seni bakmak zorunda değilim.
Kimden peydahladıysan.
Peki çocuk kaç, bebek kaç yaşında verdiniz çocuğu?
Bir aylıkken benden aldılar. Ben kadın konuk evinde kaldığımda bir yaşına yurtta girdi.
Nasıl koltuktan koltuğa zıplıyor bir aylık bebek?
Küçükken bebekken attı koltuktan koltuğa. Ben evinde kalıyorken losalıydım. Evinde kalıyordum.
Bir aylık çocuğu atıyor koltuğa.
Evet, koltuktan koltuğa, bu benim torunum değil. Hiçbir şeyim değil. Sen bu evde yaşayamazsın, gideceksin. Ve Hususi polisi aradı.
Bu nasıl bir şey?
Bütün yani konu komşu da hatta araştırsınlar. Mahallenin oturduğu caddenin karşısındaki komşu, Ali abi yapma. Bak o senin evladın. O çocuğun günahı yok. Sen dedi karışamazsın deyince memurlar zor ayırdı zaten.
Yani sen mecbur kaldın ve çocuğunu yurda vermek zorunda.
Ben vermedim.
Evlatlık verdi. Ya
Hayır olur mu?
Ben vermedim.
Mecbur ve hayır olur mu?
babam verdi diyorsun.
İmzası var ya. Akıl sağlığın yerinde mi?
Benim imzamı almadılar. Ay, tabii ki de her şeyi benim.
Yani evlenebilecek bir şeyin var, yetim var.
Benim yuvamı bile yıktı babam.
Yahu senin çocuğunu senden başka birinin imzasıyla bir yere veremezler.
Yalan yalan.
Ben kadın konuk evinde kaldığımda hocam.
Onun dedikleri hep yalan.
Hanımefendi sen
Hı hı.
Hep yalan söyler.
imzalamadan o çocuğu senden başka hiç kimse hiçbir yere veremez.
Annenen ikisi verdi, 10 milyar aldı
Ben şöyle.
Yani sen babanın zoruyla bunu yapmış olabilirsin.
yediler.
Hayır.
O zaman imzayı sen atmak zorundasın.
Şöyle söyleyeyim. Ben şöyle söyleyeyim hocam. Hayır. Ben kadın konuk evinde kaldığımda babama, akrabalarıma, eş dostuma ulaşınca bana dediler ki çalışmaya iş. Sana bir düzen kuralım.
Esra şunu diyor hoca, Hasan Bey diyor ki sen gidip imza vermesen kimse o çocuğu senden alamaz demek istiyor.
Hı. Ben şöyle Esra abla normalde yazılı bir kağıda yazdım.
Verdi imzayı. O attı
Ben
Tamam verdin yani.
imzayı. Yalan söyle.
çocuğumu bir dakika neneciğim. Çocuğumu geçici bir süreliğine yurda
Ya imza atmış ya.
Yalan söyle, yalan.
veriyorum diye, bak yurda veriyorum diye
Ha, onu diyoruz.
İkisi ananan kendisi verdi.
oraya yazı yazdım. Ama
Annesinin kendisi verdi.
Hı hı.
bunlar ne yapıyor? Aileme, babama hususi ulaşıyorlar. Benim çocuğumun akli dengi yerinde değildir. Bu çocuğu elinden alın ve ne yapıyorsanız yapın.
Sosyal hizmetlere şikayet ediyorlar diyorsun.
Evet doğrudur.
Şimdi bir dakika o tarafa geleceğim. Hasan hocamız da bununla ilgili bir şey söyleyecek. Emine teyze.
Dedi.
Sen diyor ki benim çocuğumu koltuktan koltuğa atmıştı babam, bakamıyordu, istemedi bu çocuğu, ben de vermek zorunda kaldım diyor.
Efendim.
Böyle mi?
Yalan. Yalan, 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 yalan.
O evde değildi ki. Yoktu ki.
Her de yalan söyle.
Peki
Yalan söyle.
Yalan söylüyor bak.
gerçeği nasıl oldu? Emine teyze yüzünü görmüyoruz. Kapatma zaten gözükmüyorsun.
Ne?
Ağzından duyamıyorum.
Benim başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım.
Tamam başın ağrıyor da.
Yalandan başını ağrıyor.
Başım ağrıyor, başım, başım.
Başını ağrıyor.
Tamam ağzını kapatınca hiç duyamıyorum.
Tansiyonum çıkıyor, vallahi zaten tansiyon.
Tamam.
Sanki bayılacağım, inan ki bayılacağım.
Dur bayılma.
Ne?
Çıkart ben bayılacağım.
Yanındayım ben.
Dur bayılmazsın, ağzını aç, nefessiz kalırsan bayılırsın.
Ben onun var ya sesini istemiyorum ben onu. Yalanla onu yalan söyler.
Tamam Emine teyze sen anlatsana nasıl oldu?
Nefessiz kalma. Seni zaten gör.
Okan bir sorsana nasıl olmuş yani, nasıl vermişler bebeği?
O var ya evlendi. Kocasının evindeyken kocası attı onu dışarı. Gitti durdu şeyde. Durdu sığınma evinde, oradan verdi evlatlık.
He.
Oradan verdi evlatlık oradan.
Yani babası istemedi, Ali Bey zorlamadı bunu, öyle mi?
Anladın mı? Heh.
Yok yok, onlar onun dedikleri hep yalan, yalan, yalan.
Bağlansın Esra abla,
Peki şunu
Yalan.
şahitlerim var.
soracağım.
Yalan. He.
Emine teyze, sen 10.000 TL aldığını nereden biliyorsun?
Kendileri dedi, ben ne bileceğim, kendileri dedi. O zaman hoş ben orada değildim.
Nereye yalan söylüyorsun burada? Kanaat getirsene.
Ben orada değildim.
10 milyar aldıysan ben o zaman sokakta niye yaşıyorum? Niye orada burada kalıyorum, milletin evinde kalıyorum?
Hükümet dedi ona ki bağır mı dedi. Ben bağırmam dedi. Sığınak evinden verdi. Evlat da geçti gitti.
He. Ben niye evladımı doğrayayım da sokağa atayım da oraya buraya vereyim?
Anladın mı?
Ben evladım için ben sokaklarda hüngür hüngür ağladım.
Yalan. Hep söyledikleri yalan.
Çöpten yemek yedim. Hanginiz bana sahip çıktı?
Aman dönemem başım. Zaten başım ağrıdı, kalbim çarptı.
Evet, başın ağrıyor değil mi şimdi? Başın ağrıyor yapıyorsun.
Benim kalbim çarptı.
İşinize geldi mi başınız ağrıyor sizin zaten.
Emine teyze.
Benim başım ağrıdı.
Emine teyzenin siniri.
Efendim.
Emine teyze ağzını kapatıyorsun ya, nefessiz kaldığın için başın ağrıyor. Ağzını aç, rahat nefes al.
Benim var ya tansiyonum çıktı, tansiyon. Esasen kalbim sıkıştı, bu iyi. Kalbim sıkıştı.
Ay yazık.
Ay abo.
Hayır hayır hayır, yapma.
Bir dur evlat, kalbim sıkıştı.
Ay dur, Emine teyze kötü oldu. Sen o kanonla iyileş, ilgilen. Şimdi tabii sinirleniyor. Senin babaannenle aran nasıldı Esra?
Vallahi Esra abla ben sana şöyle söyleyeyim. Babaannemle çok çok iyiydim ben.
Hı.
Ve annemi hiçbir şekilde ne istediler? Kapıcı dairesinde demiştim ya ben hani kalıyorduk ediyorduk.
Evet.
Ve olaylar olduğunda beni tuvalete sokup öldürmeye kalktı demiştim hani.
Ha sen bu arada şöyle bir iddiası vardı Esra. Sen bebekken seni klozetin içine mi sokuyor?
Evet. Evet, annemle birlikte biz kapıcı dairesinde otururken benim babaannem yani anneannem Almanya'dan geliyorlar. Biz çocuğuz. Hayatımızda hiç kahvaltı mahvaltı büyük şeyler görmediğimiz için annem yemek yapacaktı, kahvaltılık hazırlayacaktı.
Hı hı.
Babamla çöp atmaktan geldi. Oo dedi, Zülfiye dedi, bütün dedi orduyu toplamışsın dedi eve dedi. Bize de uçak, bu kağıttan yapılan uçaklardan. Biz onunla oynarken babam bir geldi bana. Ayağıyla böyle karın boşluğuma bir kere bir vurdu.
Kaç yaşındasın?
Küçüğüm daha 10, 9, 9, 8 yaşlarında varım. Kardeşimle o zaman oyun oynuyoruz işte. Tam o sırasında anneannem hemen tuttu yakasından. Sen dedi çocuğa ne yapıyorsun Almanca bir şekilde. Sonrasında aldı tuvalete doğru götürdü. Dayım, Orhan dayım dedi ki buradan dedi gidiyorsun dedi. Annemi de aldı, bizi de aldı ama ben nefessiz kaldım. Yerde bir saat nefessiz kaldım.
Hı hı.
Sırtıma vuruyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bütün millet toplandı. Kapıcı dairesinde olduğumuz için ve beşikteyim ben. Öbür ertesi günü eve geldim.
Beşikte misin?
Beşikteyim. Hani beşik böyle şey beşikleri olur ya, yer beşikleri.
Ha, yer yatağındasın.
Yer yatağı ama bizim böyle şeyli beşiklerimiz var.
Hı hı.
Öyle bir şeydi.
Annem hiçbir şey olmamış gibi, nenem hani şimdi diyor ya yalan söylüyor ediyor diye. Geldiler, herkesi topladı. Bak dedi bunun dedi annesi, anneannesi geldi, işte dayısı geldi. Herkes bana kitlendi. O zaman bu eski fotoğraflar var. Aile fotoğrafı hemen salladığınızda resim çıkar. Onu aldı, annemi kafasında kırmaya başladı. O büyük kamera.
Fotoğraf makinesini.
Evet. Sen işte
Yani Esra şunu söylüyor. Şimdi Ali Bey de karşımızda olmadığı için hani konuşurken eksik kalıyor. Baban sana hep kötü davrandı.
evet kötü davrandı.
Onun yüzünde zorluklar çektin ve şu an onun yüzünden borç var üzerinde.
Evet, evet.
Senin iddian bu.
Evet doğrudur.
Şimdi Ali Bey bakalım yarın kendini toparlarsa yayınımızda olacak. En azından bu iddialara cevap versin. Biz de ne yapabiliriz?
Bugün niye gelememiş? Hastanedeyim diyor, yalan söylüyor.
Ne yapabiliriz diye bakacağız.